Stabil ne serseriyim ne gangsta için ses ver. Videoları yetiştirirsem gece yazar açarım belki. Namaste. Namaste'ye selam olsun. Amına koydum. Yemek yiyorum dedi, gelmedi 2 saat. <laughs>
Ne serseriyim ne gangster. Sadece akıllıca davran. Onlar hep ben olmak isterler.
Bak hep aynı yorum yapıyorum. Stabil'in şu arkaya bağırarak back vokal yapma olayı Stabil'e geldiğinden beri ekstradan bir mükemmelleşti abi. Amına koyayım, deliriyorum ya. Bir de Pussy Magnet mevzusu var. Aha çıksın da dinleyelim artık ya. Çıksın da şu s*** şarkısını gideyim de beğenilenlerime ekleyeyim amına koyayım da dinleyeyim amına koyayım ya.
Başarabilirler mi sanmam. Ne serseriyim ne gangster.
Namaste Aysu temassız izlemeye gitti.
Sadece akıllıca davran.
<laughs>
Onlar hep ben olmak isterler. Başarabilirler mi sanmam. Önümde koca dağlar. Sadece mikrofon ve dara. Kimseye boşuna bağırmam. Kimseye boşuna bağırmam. Ayaklarıma beton döksem yine de aynı yerde durmam. Benimle derinlere dalma. Benimle derinlere dalma. Neler verir yaradan, elimin tersi değer. Nefret ettim paradan, sevmenin zamanıdır. Herkesin derdi zaman, her şeyin dermanı zaman.
Bu arada son zamanlarda çıkan en stabil hissettiren stabil şarkısı. Yani stabil hissettiren dediğim kelime anlamıyla değil, stabilin anlamıyla, yani şarkıcı anlamındaki stabille. Harbiden ne bileyim bu şey var ya, hani bu şarkı tam şeyi memnun etmek için. İşte mesele dinleyen insanları, işte ben kim dinleyen insanları, bu Serseri Bey dinleyen insanları falan. O zamanki stabili dinleyen insanları memnun etmek için çıkarılmış net bu şarkı hani. Harbiden hani eski stabil nerede diyenleri al burada demek için yapılmış harbiden.
Herkesin derdi zaman, her şeyin dermanı zaman. Var tabi korkuların, gereksiz kaygıların. Olsa ne olur, olmasa ne olur ki tonla paran.
Namaste taşımış.
Ah be oğlum, kaç kere söyledim sana. Bu kadar ot içersen bozulur amigdalan. Kapıldım bir rüzgara, anladım seni tamam.
<laughs> Namaste dis.
Affetsen ne olur beni, bir kere söyledim yalan. Konuştun İbranice, gizlenir duyguların. Affetsem ne olur seni, sen her gün söyledin yalan. Harcadın gençliğini yalandan sevdalara. Bizim karnımız tok şöhretin meraklısına. Dokunmadım tenine, dokundum fotoğrafına. Sığdırdım dünyalara, sığmadım bu duvarlara. Sen oldun eleştirdiğin bu insanlar gibi. Ne farkın var sövdüklerinden?
Adam ben kimime stabil dedi mi? Yok oğlum, stabil ben kimim stabilin şarkısı değil mi? Ben kimim anlatayım, stabilin yeni bir parçasıyım, gözün gözün arkası.
Geçip karşına anlatsan her şeyi birer birer.
Sen karıştırdın herhalde. Stabilin parçası ama.
Sem şu küfürlerinden. Cahilin cesareti çerez. Bunlar alıştırma, kendinle yarıştırma. Pısırıklık başka, efendilik başka. Sakın karıştırma. Ne serseriyim ne gangster. Sadece akıllıca davran.
Neopolis kaskı var lan adamda. Vay amına.
Onlar hep ben olmak isterler. Başarabilirler mi sanmam.
Üf.
Ne serseriyim ne gangster.
Elektro gitarı bana sokun amayım ya şu an.
Sadece akıllıca davran.
Onlar hep ben olmak isterler. Başarabilirler mi sandın?
Aha koyayım.
Yok.
Sen beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Senin beğenme ihtimalin bence de yoktu zaten böyle bir şarkıyı. Bu old school rap dinleyen insanı memnun eder.
Yani.
Eski stabili seven insanı memnun eder. Beni memnun etti mesela. Bence okey gayet. Bir bana şey koyayım, lansman konserine koyayım ya. Lansman konserine gidemiyoruz ya bunun İstanbul'da diye o koyuyor bana şu an. <laughs> Lansman konserinde çok büyük şov olur bunun var ya.
Canı yıkayım ne demek ama Twitch'e.
Kim yazmış ya onu? Sivri sikengaç artık lütfen yarağını yakayım mı? Ne oluyor amına koyayım ya? Bunlar nasıl istekler amına koyayım? Oğlum dinleyeceğiz bak, yukarıdaki sıraya göre dinleyeceğiz.
Oo sıra varmış lan.
İzmir yok mu? İzmir var. İzmir konseri var da lansman konseri İstanbul'da ya. Ayrı bir güzel olur. Fena bir güzel olur o konser. Şimdi dur düşürüyordum. Elimde kalsın ya. İstanbul konseri çok fenasal olur oğlum bunun. Ben beğendim abi. Beğenenlerimi ekler miyim? Eklerim. Hatta ekleyeyim gidip koyayım. Nerede? En son Blackjack, Stabil Blackjack'e mi? Yayından önce Namaste ile beraber diskografiyelere bakıyorduk. Amsa okunuyorsa. Bir Namaste'nin gizli bir Spotify hesabı varmış. Onunkine bakıyorduk. Bir de Stabil'inkine bakıyorduk. Dedim ki ama fena yayın açasım geldi dedim. Tam dedi ben kendime bir içecek koyayım geleyim dedi. 1,5 saattir yok amcık Namaste. Dur bekle, nerede? Ne serseriyim, ne serseriyim, ne gangs.
O, madem yok arasana ama.
Yazdım, yemek yiyorum geleceğim dedi. Dakikadır yemek yiyor. <laughs> Yemek mi yiyor? Artık yemeği baştan mı yapıyor? Ne oluyor ama? Ekledim beğenenlerime.
Ben de.
Güzel şarkı. Devam abi.